Oh, oh. Oh. Yemek var mı ya? Hasta. Saat 2 uyanmış. Göstereyim. Ha, bunda hiçbir şey olmayacak ya. Geç. Geç ya. Hiçbir şey olmayacak. Al biraz futbol oynatayım ha. Bir tane fıkra söyleyeyim. Abi 99 tane ekmek ver demiş. O da demiş ki tencereye bak demiş. Tencereye bakmış. Sonra da hiçbir şey olmamış. Tabii ki de adam da kafasını sokturmamış iyi ki. Sonra da demiş ki ben aldım kaçıyorum diyelim ben hırsızım demiş. Sonra da kaçmış gitmiş. Ekmekçi de polisi aramış. Polis de ekmekçiye hiç şans vermemiş. Bu kadar. Yani istersen geç bak, kaydır kaydır. Ya böyle kaydır aşağıdan böyle, aşağıdan böyle kaydır. Görürsün vallahi. Böyle videolar çıksın, ona bir tane bas. Tamam mı? Geç. Yani geç. Bir de abone ol yani. Ya ben şimdi bu kadar bir şey anlattıysam bana nasıl abone olacaksınız ki? Abone olmazsınız ki siz bana. Abone bile olmazsınız bana yani. Yani. Hadi bay bay.